Merhaba arkadaşlar. Sizle birlikte kafa büyütme, beyin büyütme oyunu oynuyoruz. Buna ne yapıyor? Arkadaşlar o siyah kitabı da ben onun bir ölsem ben onun bir arkasındayım. Bende mor kitap var.
Sel yapayım, daha çok yapabiliyorum ama neyse.
Ben de sal yapacağım. Hemen şöyle gelişi. Arkadaşlar birinci sadece bak bu arkadaş Yağız üçüncü katmanda, ben daha bir.
Kafamın en büyüğünü göstereceğim. En fazla bu kadar kafam.
Evet. Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Sel.
Yağız, arkadaşlar Yağız ikinci üçüncü katmana kadar bildi, ben daha birinci katmandayım. Değil mi Aslan?
Evet, dur bir dakika, ben şuradan aşağı sakın gelme.
Yağız. Şuradan para satayım. Tamam gelmiyorum. Çok mu kalabalık?
Çok kötü.
Atlamayayım ben şuraya aşağı.
Ay benim yerlerim 4 tane açmışım, 3 tane eksik benim. Birinci katmana girelim. Birinci katmanda değilsin sen.
Değilim bak buradan zıpladım.
Ha tamam.
La kendi zıplıyor bu ya.
Yo, şu ağaca çıkabilirsem kafamı küçücük yapıp çıkacağım aslında. Dur şurada küçük yapayım.
Sen bir zıplasan, zıplamayı denemedin sen.
Denemedim aynen. Şimdi 1 milyon yapabiliyorum kafamı.
Denesene be.
Çok büyük.
Bir yapsa zıplasana, en sona gelince zıplasana.
Tamam zıplayacağım, dur. Son kafa.
Uzaya kadar çıkacak mısın acaba? Merak ediyorum.
Acaba bir zıplaştı ikinci katmana falan çıkar mıyım?
Bence sen uzaydaki katmana çıkarsın, söyleyeyim.
Bende var zaten. Wow.
Uzaydaki katmana.
1 milyon oldu kafam. Çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım.
Zıpla.
Koca kafam oldu. Daha var. Birazcık daha yapıyorum.
Daha var mı?
Bak var. Şu kadar var. Aa.
Daha varmış.
Ha, tamam. Fullendi. Zıpladım. Oy.
Oha arkadaşlar bak.
Oha, ikinci katmana geçtim resmen. Gördün mü? İkinci katmana geçtim.
Evet.
Arkadaşlar bir zıpladım, ikinci katmana geçtim.
Görüyorsunuz arkadaşlar benden hala önde.
Ben coşmuşum.
Aa dur, ışınlanmayacağım. Buradan para yapacağım.
Ben sel yapacağım. Oy, 2000 lira geldi. Ki. Bu arada bu siyah kitaptan sonra kaç bin lira istiyor biliyor musun?
Hı hı.
15 bin milyon.
Oha yuh.
15 milyon. Pardon.
Ben arkadaşlar. Abi kız buraya gelmeye çalıştı, gelemedi. Yok. Geldi geldi, tamam geldi ama aşağı düştü.
Ben oraya gelmem o zaman, ben uzaylı yere geldim. Taşlı yere.
He. Ya taş zıplamaya çalışıyor bu kız.
Yani en...
Arkadaşlar normal kafam oldu. Bak normal kafa yaptım kendime.
Aynen birazcık da büyük ama.
Evet. Normal kafa. Bakın arkadaşlar normal kafa geldi. Normal kafa büyüyor. Beynim büyüyor. Beynim büyüyor nasılsın? Emre nasılsın?
Ben...
Beynim büyüyor nasılsın? Nasılsın la beynim büyüdü.
Allah böyle yapamam. Birazcık daha yaklaştım.
Oha benim kitap içime giymiyor mu?
Düşüyorum.
Baksana çok az kaldı kitap içime giymeye. Bak Yağız. İçime giyiyor.
Benim için az. Çünkü ben koca kafayım.
Koca kafaya ve Yağız koca kafa oldu. Ne diyor bu? Bakalım. Soymuyor. Ben aşağı geldim. Hadi bay bay. Sen şu kapmanı mı açtın dördüncü? Onu açtın demek ki. Ben şimdi buradan galiba taşıncı kapmana çıkabilirim.
Ben çok güzel yerde dolaşıyorum.
Oy. Oy. Oy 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 oy.
Çok yalnız bir yerde gezineyim mi?
Ben şu an oraya gelmeye çalışıyorum da o kapmanı göremiyorum.
Benim gittiğim, en son gittiğim katmanı.
Aha, senin gitti.
Ona gelmen için daha çok var. Uy, birkaç tane, iki tane basınca koca kafa oluyorum be.
Vallahi nasıl geleceğimi bilmiyorum.
Çok güzel. O paralar da alınıyor.
Ama alınıyor da gelmiyor.
Geliyor da çok az geliyor. Neredesin sen? Ben taşlı katmandayım.
Ben taşlı kapmana da gelemedim.
Oy kafam fena şu anda. Kafamı görmek istiyor musun?
Şu an göremem.
Hayır bakabilirsin bak.
Oha. Sen coşmuşsun.
Coştum tabii. Kim coşmadım ben bir. Ben bir oyunda coşmam. Coşmam.
Ben çıkamadım. Bir sürü çıktım ama.
Ben taş katmanında dolaşıyorum. Bence sen kafayı birazcık daha büyüt. Çok az zıplıyorum.
Bu kadar. Aa, büyütülüyormuş. Ben büyütülmüyor sanmıştım.
Bak ben nasıl o kadar büyük yaptım sandın. Yani.
Bitti bu kadar. Bu kadar zıpladım.
Uy uy az kalsın.
Aa, biri geldi buraya. Oğlum koca kafalılar gidin ya, istemiyorum sizi ya, ben yanlış dolaştım.
Aa, karlı kafaya çıktım. Karlıya çıktım.
Aa, ben çıkmıştım.
Karlıya çıktım.
Güzel bu yer, ben seviyorum. Karlı yerde takılalım mı?
Tamam.
Dur geliyorum oraya. Şimdi karlı yer. Allah, kumlu yere gireceğim.
Kardan adam ne haber, senin neden koca kafan yok? Misin kardan adam? Sen ne daha yeni mi başladın?
Geldim bak.
Hey kardan adam, neden bende konuşmuyorsun? Sen daha yeni mi başladın kardan adam?
Wow, kafana ezdim.
Ya sen göremiyorum kendimi.
<laughs>
Ben yine o kapmana çıkmaya, senin geldiğin kapmana çıkmaya çalışacağım.
Bence çok uğraşma, biraz sonra çık. <laughs> O nasıl düşüş?
Şu an alamam değil mi?
Yok, alamaz.
Kaçıncı?
Bakayım. Bir git bakayım şeye, sel yap. Ya da normal git.
Sen mi?
Kaç paraydı o kitap?
Aa dur, yapabiliyorum. Yapayım. Beynimi daha da büyüttüm. Değil mi?
Aa, ben de yapabiliyorum. Ben de aldım, büyüttüm.
Oha, beynimi daha da büyüttüğüm için daha da çok zıpladım.
Aynen. Beynini büyüdü.
Ben beynimi harcamayacağım. Bakalım. Oho, daha yormayayım kendimi. Orada kal. Geliyorum.
Tamam.
Gel.
Düşmek çok zor değil mi?
Evet.
Bilerek düşmek.
Evet.
Ama yanlışlıkla düşmek çok.
Dur geliyor. Dur geliyorum. Sadece şu kapmanda şu beynimi satmak istiyorum. Tam beynimi sattım.
Ben de diğer katmanlarda satayım bari.
Şimdi geliyor. Ben de yanına geldim kaylı.
Dur. Şu ilk baştakini alayım.
Neyse ben satayım bunu.
Tamam. Sonra karlı yerde aldım. Kumlu yere.
Hemen arkadaşlar like atma.
Sen kumlu yere geldin mi?
Yok, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen bir kitabı.
Like, like, like.
Aa, çok az kalmış.
Like atamazsanız bir daha benimle bulaşma.
Like atamazsınız. Like atamazsınız. Bu like atamazsanız bu kitaba gelemeyiz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Ya da en sondaki kitaba like atın. Üzülüyoruz değil mi Yağız?
Evet.
Oha, ben aldığım kitaplara geçtim. Yeşil kitapla ben başlayacağım artık he.
Ben burada dolaşacağım. Taşlı yer güzelmiş.
Ben artık yeşil kitapla başladım.
500 veren kitap.
Evet, neyse ben normal kitapla başlayacağım şununla. Ama çok az kalmış ama ya bak şu 17 olacak ve 18 olacak, alacağım ben onu.
O 1 milyon demek yani, 1 milyonlara
Ya ben kale bölgeme çıktım.
Benim yanıma gelemezsin şu anda. Zor çıkarsın.
Ben şu an kale bölgedeyim.
Çıkarsan ben kaçabilirim. Neyse boşver. Ben diğer kitabı almama çok yaklaştı. 12 milyonum var.
Oha.
Çok değil mi?
Hı hı.
Senin paranın 2 katı. Hatta birkaç katı. 12 katı filan. Oy.
Sen koca kafa oldun söyleyeyim.
Aynen bak.
<laughs>
Bir yanıma gel. Ne? Dur bir sen gelemiyorum. Ben geleyim yanına.
Kaleye gel kale.
Hem arkadaşlar bakın şimdi.
Kale'dayım.
Bir geliyorum öyle bir kafam olacak ki bakın.
Oha! İçime giydi.
Böyle. <laughs> Hala yapabiliyorum. Bak geliyorum.
Burada takılalım mı?
Tamam, karlı bölge güzel.
Ben çıkamıyorum. Heh, çıktım.
Nereye çıkıyorsun ki sen? He.
Çok hızlıyız hala. Aa, bak beynimiz büyüdükçe yavaşlıyor muyuz?
Yo.
Ben yavaşlıyor gibi geldi.
Ben aynı koşuyorum. Kafam kafam kafam.
Güzel kafam kafam.
Benim kafam. Koca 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 kafam. Herkesi içine alırım kafamla. Kafa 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 kafa.
İçime alamazsın ki, hadi gel hadi gel içime alamazsın.
Geleceğim. Hadi sen gel. Hadi sen gel. Ben taşlı bölgeye gidiyorum. Hadi bakalım.
Taşlı bölge mi?
Aynen. Oha ne kadar çok varmış. İkinci katmana çıkıyoruz.
Ben taşlı bölgeye geleceğim. Önce bir gelişeyim be. Bir izin verme diye.
Geliş geliş çok geliş. Aynen öyle gelirsin. Geliş geliş çok geliş. Aynen öyle gelirsin. Taşlı bölgeye geldim. Bir sene şöyle bak. Hadi bakalım.
Dur hemen geliyorum bakalım. Kafam büyüdü.
Evet.
Tamam. Daha birinci buluta çıktım.
Benim 14.000 milyonum var.
İkinci buluta çıktım.
Hadi ne olur 10.000 kar.
Aa, aa, aa.
İşte bu. Diğer kitabı alabiliyorum. 15.000 milyonum var. Ateş, sana bir şey söyleyeyim mi? Diğer kitabı alıyorum. Kaç param var biliyor musun?
Hı hı.
15 milyon.
Oha.
55. Ay. Alayım mı? Aldım.
Hmm.
Of.
Ya en başa düştüm ya. En baş.
Oy, ışık falan çıkıyor. Kaç veriyor? Oy. Ben bu kitapla coşarım. Ateş kitabı görmek istiyor musun?
İstiyorum.
Efsane bir kitap. Dur bir dakika, şuradan sel yapayım. Kafam gözüksün, kitap gözüksün. Bak kırmızı böyle, dur.
Neredesin?
Nub'un yanındayım.
Topun yanında. Ha.
Bak. Kırmızı ışık mışık çıkıyor.
Bas bas bir. Oha, o kadar kafayı nereden buldun?
15.000 milyon verdim tabi. 15.000 milyona değecek sonuçta.
Tamam, ben bunu bitirdim mi ben de alabilirim onu.
Hemen şu.
Ben 4 milyon kasıyorum, çok basit.
Ya ben bu kadar para yeter bana be.
Neyse ben taş bölgesine gittim. Neyse yine sel yaptım. Kardeş sizin yüzünüzden kafam yok bak.
Yo var.
Aa varmış. Bende niye gözükmüyor? Bak benim kafama. Bak.
Yok.
Kafa yok.
E senin kafan var bu bende.
Sanırım adamlar benim kafamı kırdı. Onu kim kırdı lan? Ben de onunkini kıracağım. Aa kafam geri geldi. Güzel kafacığım. He anladım. Vardı. İçinde kalmış ekran. Ekran içinde kalmış. Ben de niye böyle oluyor sandım. Hop.
Hadi ben de içine geleyim.
Arkadaşlar beğendiğiniz için teşekkürler. Bakın kırmızı kitabı aldım.
Evet ama video daha devam ediyor ama çok az kaldı bitmesine. Hey şan. Hadi arkadaşlar ya da videomuzu hemen yanıma gel.
Ve Ateş kanalına abone olun.
Evet, Ateş kanalına abone olun. Yız yanıma gelsene manyak seni çocuğu.
Koca kafam var.
Neyse orada görüyoruz seni.
Aynen o kadar koca kafam var ki bir bulutun üstüne çıkmak üzere kafam.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bay bay.